Milletvekillerine yeni haklar getiren ve trafik cezalarından muaf tutan kanun teklifi komisyonda kabul edildi. Komisyonda AK Partililerin yanı sıra CHP, MHP ve BDP milletvekilleri de milletvekilliği bir itibar mesleğidir diyerek teklifi savundular. Bu arada teklifte önergeyle iki değişiklik yapıldı. Milletvekilleri ve yakınlarına estetik dahil her türlü sağlık giderlerini devlete ödetme hakkı getirdiği belirtilen her türlü sağlık giderleri ifadesindeki her türlü sözcüğü çıkarıldı.
Ile Kahramanmaraş Milletvekili Nevzat Pakdil'in
Ayrıca Meclis Başkanı Çiçek'in hatırlatmasıyla kadın milletvekillerine de kamu çalışanlarına olduğu gibi 16 hafta doğum izni hakkı tanındı.
Bu teklif gündeme geldiği
Sadece poz veriyoruz.
Teklife göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin aylık ödeneklerinin tutarı en yüksek devlet memurunun almakta olduğu miktar olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine hesaplanacak aylık ödenek tutarının yarısı kadar yolluk ödenecek. Bu yolluklar herhangi bir suretle haczedilemeyecek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği kanun teklifi ile.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilleri, Genel Başkanlar, Katip üyeleri ve idare amirleri gibi pozisyonlarda bulunanlar protokol listesinde kuvvet komutanlarından sonra yer alacak.
eskisinin yenisini nerede bulacağı mülki idare amirlerinin büyük ölçüde inisiyatifine ve insafına bağlıdır.
Milletvekillerinin resmi ziyaret ve programları gereğince kullanımında bulunan araçlar, Karayolları Trafik Kanunu uyarınca geçiş üstünlüğü bulunan araçlar ve sürücüler kapsamına alınıyor. Öncelik sırasına ilişkin olarak bu kapsamda değerlendirilecek. Öte yandan milletvekilleri belirtilen bu kurum ve kuruluşlarda ücret karşılığı iş takipçiliği, komisyonculuk ve müşavirlik yapamayacak. Genel sekreter, sekreter veya benzeri herhangi bir nam altında hiçbir yönetim görevi alamayacak. Bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek konuyla ilgili eleştirilere karşı çıktı. Çiçek sarf edilen cümlelerin haksız olduğunu belirtti.
Her zaman olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, milletvekilliğine, milletvekillerine karşı da haksız bir kısım değerlendirmelerin olduğunu görüyorum.
Cemil Çiçek eleştirilerle vatandaşın zihninin bulandırılmaması için uyarıda bulunurken daha sonra kanun teklifiyle ilgili bilgi verdi.
Tarzında gerçekten son derece yanıltıcı ve hiçbir doğruluk yanı olmayan bir yayın bir iki günden beri sürdürülüyor. Doğru bilgi vermek, bu kanun ne getiriyor, ne götürüyor, algılamayla, dedikoduyla, yanlış örneklere dayanarak konuyu saptırmak yerine evvela bu kanun ne getirdiğini teklifin yasalaşması halinde onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ümit ederim basın mensuplarımız da bu açıklamaları bu çerçevede değerlendirme konusu yaparlar.